Ben o mahkemede bunların yargılandığını göreceğim. Onları da şimdi çok azını biliyoruz. Ve bütün bu yargılamalarını T R T ekranlarından canlı vereceğiz. Uluslararası dillerde de vereceğiz ki herkes bilsin, bir daha hiç kimse vatana ihanet etmesin.
C H P'nin tehdit siyaseti sürüyor. Partilerindeki taciz ve tecavüz ahlaksızlıklarını örtmek için her yolu deneyen C H P'liler yine tehdit diline sarıldı. C H P'nin provokatör isimlerinden Aykut Erdoğdu bir kez daha Erdoğan'a tehditler savurdu.
Ben o mahkemede bunların yargılandığını göreceğim.
Erdoğdu Twitter'dan Erdoğan'ı vatana ihanetten yargılamanız için bütün gücümle çalışacağım. Yargılanmaya başladığınız günde savunma hakkınız engellenmesin ve hukuk içinde yargılanın diye mahkeme salonunda olacağım sözleriyle tehdit etti. Erdoğdu'nun provokatif paylaşımlarına sosyal medyadan tepki yağdı.
Teşkilatımızın ulaşmasında.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, Aydoğdu'nun skandal sözlerine Yassıada katliam örgütü yine ortaya çıktı. Milletin iradesi de bunun karşısında dimdik ayakta. Millet düşmanlığına karşı millet siyasetiyle mücadeleye devam edeceğiz sözleriyle yanıt verdi.
Beş artı B M görüşmelerinin olduğu bir dönemde.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, bilinmelidir ki özlediğiniz o günler gerilerde kaldı derken, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Erdoğdu'nun tehditlerine aziz milletimiz bu zihniyete hiçbir zaman destur vermediği için aslında Sayın Cumhurbaşkanımız üzerinden milletimizi tehdit ediyorlar diye tepki gösterdi.
Birinci meclisimizin bu mücehhez koridor ve salonunda.
Meclis İdare Amiri Ali Şahin ise biz senin mahkemelerini, zihniyetinin ürünü İstiklal mahkemelerinden tanırız. Bu millet sizi de bizi de iyi tanır. Millet vicdanı sizi bir asırdır iktidarsızlığa mahkum etmiş, etmeye de devam edecek mesajı paylaştı. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal da Twitter hesabı üzerinden darbe heveslerinden vazgeçmeyen bu yıkım memurları meşru ve seçilmiş devlet başkanını tehdit etmenin bir bedeli olduğunu bilmeliler ifadelerini kullandı. Erdoğdu'nun skandal açıklamalarının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı Hüseyin Aydın iki yüz elli bin T L'lik tazminat davası açtı. Ayrıca Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan da Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuldu. Erdoğan'ın şikayetinin ardından Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Erdoğdu hakkında soruşturma başlatıldığını duyurdu.